Fatih Medreseleri bin dokuz yüz seksen altıdan beri hizmetinizde.
Aleyküm. Kıymetli hocalarım, kıymetli misafirler, hepiniz toplantımıza hoş geldiniz. Sadullah hocamı yetiştiren kıymetli hocalarımıza öncelikle böyle bir güzel hoca yetiştirdiği için teşekkür ediyorum. Adana'mızda gerçekten kıymetli bir hocamız ve böyle güzel bir programı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi anma programını düzenlediği için de Sadullah hocama teşekkür ediyorum. Sadullah hocama ve ekibine teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz Adana'nın Seyhan ilçesinde belediye başkanı adaylığımız var. Hakkın rızasına uygun şekilde halka hizmet adına çıkmış olduğumuz bu yolda sizlerin duasını istiyoruz. Bizleri duanızdan esirgemeyin inşallah. Bu güzel programların devamını diliyor. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Esselamu Aleyküm.
F M haber nokta com.